Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. İsveç Allsvenskan Ligi'nde e, ligde on dokuzuncu hafta mücadelelerinden birinde Norrkoping ve Trelleborg takımları karşı karşıya geliyor. E, Norrkoping takımı ligde şu an e, on üçüncü sırada ve topladığı on dokuz puan mevcut. E, Trelleborg takımı ise e, ligde on ikinci sırada ve topladığı yirmi puan mevcut. E, Norrkoping takımı geçtiğimiz hafta e, Örebro takımı ile deplasmanda karşılaştı ve bu mücadelede iki sıfırlık deplasmanda mağlubiyetle ayrıldı. Trelleborg takımı ise e, ligin on dördüncü sırasındaki Syrianska takımına karşı dört birlik skorla deplasmanda mağlup oldu. E, Norrkoping takımı evinde oynadığı dokuz mücadelede üç galibiyet, üç beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. E, Trelleborg takımı ise ligde dokuz maçta deplasmanda iki galibiyet, iki beraberlik ve beş beş mağlubiyet aldı. E, Norrkoping ve Trelleborg takımları arasındaki mücadelede e, benim tahminim e, Norrkoping takımının e, kaybetmeyeceği yönünde. Tercihim ev sahibi kaybetmez, bir sıfır çifte şans oynanabilir. İkinci tercih arayanlara alt seçeneğini de öneriyorum.
Babatorik.